Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çiçeklerim ve ben sizlere merhaba dedik, siz çiçek gibi takipçilerimize. Evet arkadaşlar, burada çiçeklerimin birkaçı. Evet, birkaçı diyorum, çok çiçeğim var. Balkonum ve e, masamın üzerleri dolu. E, dışarıda kalacak ve evin içinde olacak çiçekler ayrı olmak üzere onları bu şekilde ayarladım. Sizden gelen yorumlar üzerine e, hem sizlere yorumlardan e, yazılı olarak hem de bu şekilde video çekerek e, sizlere cevap vermek için böyle bir yöntem yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlerden gelen tekrar yorumlar üzerine bu videoyu hazırlıyorum. Kalanşo çiçeklerim açmıyor diyorsunuz. Zaten bununla ilgili videom var, izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, bu arada yılbaşı çiçeğim de maşallah açtı. Ayrıca biliyorsunuz bunu çiçekliyken saksı değişimi yapmıştık. Arkadaşlar siz bana soruyorsunuz. Ee, bize önerdiğiniz vitaminlerin hepsini bir kere de mi çiçeklerimize vereceğiz? Hayır arkadaşlar, hepsini bir kere de vermeyeceğiz. Ee, ayda bir kere size önerdiğim vitaminlerin birini seçip çiçeklerinize verebilirsiniz. Şimdi bunları tek tek saymayacağım, videom uzamasın. Zaten sizler bunları artık biliyorsunuz. Bugün yine e, bir vitamin hazırladım. E, siz de zaten bana so- sormuşsunuz yorumlarda. E, abla çiçeklere kahve telvesi verilir mi? Arkadaşlar çiçeklere kahve telvesi verilir tabii ki de. Nasıl verilir? Şöyle ki e, iki ayda bir çiçeğinize fincanın dibinde kalan telveyi isterseniz biriktirin her çiçeğinize vermek için, ya da fincanın dibinde kalan telveyi e, kaşık yardımı ile çiçeğinizin toprağına yerleştirebilirsiniz. E, böyle iki üç çay kaşığı kadar. Ya da kalan telvenin üzerine su koyup e, yine iki yemek kaşığı kadar çiçeklerinizin toprağına verebilirsiniz. Aynı çay çöpü gibi e, kahve telvesinin de bitkilerde etkisi çok arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bu da minik yılbaşım. Gördüğünüz gibi minicik ama bir sürü tomurcuk yapmış. Evet arkadaşlar. Yine sizleri yorumlara bekliyorum. Bana istediğinizi sorabilirsiniz. Dediğim gibi size videolu da yanıt verebilirim. Ee, zaten elimden geldiği kadar sizlere yorumlarda cevap atıyorum. Böyle çiçeklerimi sizlere tek tek göstereyim.
Ayrıca yılbaşı çiçeğiniz açmıyorsa yılbaşı da yaklaştı. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi kahve telvesini iki ayda bir çiçeklerinize verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yorumlara bekliyorum. İstediğinizi sorun, sizlere cevap vereceğim ee, video ile. Şimdilik bu kadar. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Ee, sağlıklı günler diliyorum. Bol çiçekli, pıtır pıtır açmış çiçekli günler diliyorum.